Bak. Ne yapmışsın biliyor musun suçun olarak? Gelmişsin insanları hep yalamışsın ve tokatlamışsın. Senin cezan köpek mahkemesinde açıklanacaktır.
Onu mu aldınız?
Suçlumuz bu. Köpek mahkemesinde kararım verilecektir.
Söylüyor musun?
Ve köpek mahkemesinde. Bırakın beni. Benim bırakın. Beni bırakın. Şuraya kafa atalım.
Gösterdiğimiz örnek zor ancak çok istekli, çok fazla deniyor.
Bırak beni.
Önümüzdeki
Bırak beni. Allah dur. Mahkeme ne açıklıyorsunuz? Mahkeme ne açıklıyorsunuz? Karar verilmiştir. Bir yıl hapis cezasıyla sonlandırıldın. Hapise gidiyorsun.